Değerli katılımcılar, ben bugün anlatacağım konunun başlıklarını burada belirttim ama amacımı önce sizlerle paylaşayım. Tabii ki ekonomiyi yakından izliyoruz. Hem bizi ilgilendiriyor hem ülkemizi ilgilendiriyor. Dolayısıyla bilmek istiyoruz. Fakat şu sıralarda özellikle çok büyük çalkantılar var. Acaba bundan sonra ne olacak? Acaba bu gelişmeler belirli bir kural izliyor mu? Bütün bunları bu kongrede de gelecek yüzyıla bakarak daha iyi yakalamak istiyoruz. Acaba bir yaklaşım var mı? Hem bizim hem toplumun hem dünyanın refahını arttıracak, tehlikeleri giderecek. Bu konularda bir yaklaşım önerisi size sunacağım. Sunuşumda önce bugün dünya ekonomisinin özelliklerine bakacağım ve özellikle teknolojik gelişmeye. Sonra bu yaklaşımı tanımlayan sosyal bilgi ekonomisi nedir? Bunu sizlerle paylaşacağım. Sonra da Türkiye'nin teknoekonomik özellikleri nelerdir, dinamikleri nelerdir ve demin sözünü ettiğim bu sosyal bilgi ekonomisi Türkiye'de ne şekilde hayata geçebilir, ne getirebilir? Dünya ekonomisi sanıldığından daha yüksek bir kapasiteye sahip. Her ne kadar zaman zaman bazı krizlerle karşılaşsa da, bazı can sıkıcı gelişmeler olsa da, işsizlik yüksek olsa da, sorunlar olsa da gerçekte belirli bir hızla büyüyor. Kapasitesi giderek yükseliyor. Özellikle teknolojik gelişme ve uluslararasılaşma bu kapasite artışını sağladı. Ama daha çok kötü haberler öne çıktığı için veya makroekonomik güçlükler olduğu için veya olumsuz politikalar yüzünden bu kapasiteler kullanılamadığı için bunu çok iyi fark edemiyoruz. Aslında dünya ekonomisinin kapasitesi yüksek, performansı düşük. Ve bunu da istatistiklerden de görebiliyoruz. Tabii 2008 krizi ve pandemide düşmüştü ama onun dışında belli bir hızla büyüyor. Ticaret o kadar düşük değil, yeniden hızlandı ve özellikle doğrudan yabancı sermaye yatırımları, bunlar en önemli ekonomik göstergelerden biri. Bunların da bir süre yükselip tekrar düşüp ama son yıllarda 2018'den sonra tekrar yükselmeye başladığını görüyoruz. Fakat bu arada daha yakından bakmamız gereken konular var. Bu gelişmeler sırasında toplum içindeki denge nereye gidiyor? İşsizlik ne oluyor? Eşitsizlik ne oluyor? Bu haritada koyu yerler eşitsizliğin çok yüksek olduğu yerler.
Bu hesaplama bu Thomas Piketty'nin içinde olduğu bir ekip tarafından yapıldı ve bizim kullandığımız istatistiklerden çok daha yüksek bir eşitsizlik gösteriyor. Türkiye'de ne yazık ki burada en koyu, yani en olumsuz. Mesela burada Brezilya için bir örnek verilmiş. Brezilya'da en alt %50 gelir grubundaki insanlar en üstteki %10'dan 29 kere daha az gelir alıyorlar. Bu istatistiklerin bir farkı net gelirleri hesaplıyor. İnsanların gerçekten kullanabildiği gelirleri. Teknolojik gelişmenin ne kadar önemli olduğunu görüyoruz. Alpan Bey de anlattı, zaten yaşıyoruz. Ama hep böyle işte teknoloji çok büyük, çok önemli. Bu doğru. Fakat ne kadar önemli? Yani neleri değiştirecek? Hayatlarımızı nasıl değiştirecek? Ekonomiyi nasıl değiştirecek? Nasıl kullanabiliriz? O mu bizi kontrol edecek? Biz mi onu? Kim kontrol edecek? Kim kimi kontrol edecek teknoloji yoluyla? Bunlar çok çok ciddi konular. Ve yapay zeka gerçekten büyük bir hızla öne çıkıyor. Ama hiçbir şey tek başına her şeye hakim değil. Yapay zeka teknolojilerden biri. Teknolojinin kendisi de her şeye hakim değil. Fakat o kadar önemli ki bunun ne olacağını biz hesap etmez ve bu konuda önlem almazsak o zaman ya bu kapasiteyi kullanamayız ya tehlikelerinden çok büyük zarar görürüz. Alpan Bey'in de bu bahsettiği GTP 4 diye bir şey çıktı. Çoğunuz biliyorsunuz zaten. Bunun ayrıntılarını anlatmama gerek yok. Ama gerçekten çok çarpıcı. Mesela ben işte Daron Acemoğlu'nun düşüncelerinden yararlanarak bir işveren konfederasyonu başkanı konuşma yapsa ne der diye kendim denedim. Ki GTP 4 değil, eski versiyonla. Çünkü GTP 4'e sıra var. Hemen vermiyorlar, para da verseniz. İnanılmaz böyle makul bir konuşma yazdı. Bu daha hiçbir şey değil. Bir şema gösteriyorsunuz, hemen onun web sitesini yapıyor. GTP4'la. Bu hepsi yaşanmış, sınanmış deneyler. Yurt dışında bir arkadaşım avukatlık iş sözleşmesini Gösteriyor bu GPT-4'a ve bir avukatın belki yüzlerce dolar alacağı bir yorumu doğru olarak yapıyor. Ama her şeysi de doğru değil. Çok tehlikeli tarafları da var. Yalan söylüyor, yanlış söylüyor, yanıltıyor. Çok çok dikkat etmek lazım. Yani her şey böyle ya iyi ya kötü, ya yararlı ya zararlı olarak gelmiyor. Ama daha büyük etkileri de var bunun. Aslında tek bir teknolojiden konuşmak istemezdim ama hayatı değiştirdiği için, aslında hayatı değiştirecek olan ne diye baktığımız için ve ilkesel olarak politikaları nereye yönlendirmemiz gerektiği konusunda bize fikir verdiği için biraz ayrıntıya giriyorum. Çünkü çok çarpıcı gerçekten. Mesela yazılım yapıyor. Yazılımın her yazılımı yapmıyor ama yazılım yapınca olabilecek şeyler, kapasitemiz çok artıyor. Olağanüstü keşifler yapılabilir. Biyoteknolojide hastalıkları daha çabuk çözecek, bunlar bir günde olmasa da bile yeni aşamalara gelinebilir ve insanlar kitlesel olarak işsiz kalabilir. İlk akla gelen evrensel gelir desteği, bu sosyal adalet olarak da görülüyor. Ben tam karşı görüşteyim. Çünkü insanları çalışmadan koparmak kadar büyük bir kötülük olamaz. İnsanlar gelişemez. Evet, yoksulluk olmamalı, gelir sağlanmalı bir şekilde ama sürekli hiç çalışmadan gelir vermek aslında bunu ultra sağ savunuyor birçok ülkede. Yani iyi niyetle biz söylüyoruz tabii evrensel. Ama bu en yanlış şey ve maalesef işte bu yapay zeka ile bunlar işler hallolacak. İnsanların çoğu da evde bekleyecek. Yani bu zaten yürümez. Toplumu çökertecek bir şey. Dolayısıyla bütün bunlar işte çok yeni bir yaklaşım gerektiriyor. Çok yeni ekonomik politikalar gerektiriyor, teknoloji politikası gerektiriyor. Beraber karar alma kapasitesi belki de tarihsel olarak en sorumlu toplumsal formülün beraber bulunmasını, yani sosyal demokrasi olarak düşünürseniz şimdiye kadar yapılmış en radikal fakat uyum içinde çözümü gerektiriyor. Ve yalnız sosyal demokrasi açısından değil, çok farklı yaklaşımlar açısından da bir çözüm yolu bulma ihtiyacı mutlaka var. Bu ortaya çıkışlar çoğalacak. Yani bugün GPT-4, yarın bir başka şey patlayacak ve burada da şunu önemli belirtmek isterim.
Bu GPT-4 bu muazzam işleri yapıyor. Yani akıl durduracak işleri yapıyor. Fakat insan beynini simüle ederek yapmıyor. O ayrı bir çalışma. O yapay genel zeka çalışması oraya daha var. Ama o olursa gerçekten insan beyni kapasitesine ulaşacak. Şimdiki çok ilginç bir şey. Şimdiki kendisi öğreniyor. Kendisinin öğrenmesi çok çarpıcı bir şey. Fakat bunu bir beyin gibi öğrenmiyor. Mekanik olarak öğreniyor. Nasıl öğreniyor? Çünkü bunlar öğrenmek için eğitime tabi tutuluyor. Eğitime tabi tutulduğu zaman gördüğü verilerin üretildiği dünyanın modelini kendisi kapıyor ve geliştiriyor. Tamamen mekanik olarak. Bu çok önemli çünkü çok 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 büyük bir kapasite. Onun için de artık bugünkü toplumsal yönetim, ekonomik modeller vesaire yürüyemez. Çünkü bunların bütün mülkiyeti birkaç kişide olursa toplumu yönetemezler. Çok büyük sorunlar olur. Herkese büyük zarar olur ama her şeyi devlet yönetmesi de bir çıkar yol değil. Çok daha ince, çok daha ileri çözümler bulmak lazım. Şimdi ayrıntılarına girmeyeceğim ama mesela şu anda yani saniyede milyar kere milyar, kintilyon deniyor, İşlem yapıyor süper bilgisayarlar. Yani bu başka bir yere geçiyoruz. Ama biz yine bu hayattayız, çalışıyoruz. İşte bir çözüm bulmamız lazım ve dolayısıyla bir yani toplumsal yaşamın bütün alanlarında tek tek anlatmayacağım olağanüstü bu gelişmeler olduğu için bu artık bilgi ekonomisine dönüşmüş durumda. Zaten bilgi ekonomisine dönüşmüş durumda. Burada bir kuşku yok. Bunun ileri gitmesi için büyük yatırım yapıyor ülkeler. Mesela Amerika 607 milyar dolar yatırdı bir yılda ve bunun 101 milyarı da temel bilimler için. Burası çok önemli çünkü bu soyut düşünceden teknolojiye, oradan üretime bu en büyük ilerleme aracı aslında. Bunun da tabii en büyük dayanağı eğitim. Bunu yapan ülkeler başarılı oluyorlar, yapmayan ülkeler başarılı olmuyorlar. Bunlar da istatistiklerde görülüyor. İşte Çin, Amerika, Avrupa zaten %75'ini yapıyor. Ve geleceğin de hangi ülkeler tarafından domine edileceğini gösteriyor eğer değişiklikler olmazsa.
Dünya ekonomisindeki bu gelişmelerde şöyle bir fark oldu. Pandemiden önce neoliberal politikalar çok daha hakimdi. Pandemiden sonra çok büyük bir felaket olduğu için kendini koruma güdüsü harekete geçti. Amerika dahil %20'sini milli gelirinin bu kriz olmasın diye işte toplumu daha dengeli götürmeye ayır. Bu hiç görülmemiş bir şey. Yani dünya ekonomi tarihinde böyle bir şey yok. Terk edilmedi tamamen o politikalar ama çok farklı bir ortam doğdu. Yani o eski ortam yok. Şimdi yeni bir arayış var dünyada. Buradan nereye gidilecek? Çok ayrımlı bir takım kararlar almak gerekecek. Mesela karmaşık konulardan biri işte küreselleşme yavaşlıyor bir anlamda, doğru. Ulusal çerçevede karar alınıyor ama sorunlar uluslararası. Burada bir çelişki var. O zaman ne yapılacak? Yani şu anda bunun sancısı yaşanıyor. Çin'le işte bir rekabet var. Yani böyle tamamen ayrı dünyada 2-3 tane birbirinden kopuk yer olması düşünülemez. Yani dünya öyle çalışmıyor. Teknolojiler öyle çalışmıyor, ekonomi öyle çalışmıyor, işte hava kirliliği öyle çalışmıyor, ısınma öyle çalışmıyor, hiçbir şey öyle çalışmıyor. Onun için öyle çalışmaya yönelmek insanlığın kendini kompartmanlara ayırıp çok büyük sorunlar yaratması demek. Yani olabilecek bir şey değil ve bir tehlike daha var. O tehlike de istemeden savaş çıkması. Çünkü bu sistemler otonom ama sadece tehlikeleri vurgulamak doğru değil. Bütün bunları aşacak gelişmelere de bu araçlar muktedir. Yani giderek bunların kontrolü, uyum, çok ileri yetkinlik düzeyi sağlanması insanlar tarafından beraber toplumsal olarak aşılması. Yani gelen şey dünyada bu. Ve burada aslında şunu getiriyor. Bir, benim şu anda kullanacağım terim, bu ilk defa 2015 yılında Kemal Kılıçdaroğlu'nun Milliyet'te yayınlanan bir yazısında çıktı. Sosyal bilgi ekonomisi. Neden sosyal bilgi ekonomisi? Çünkü Bu sadece biraz da sosyal yardım olsun veya sosyal refah devleti getirilsin diye değil. Bu teknolojiler başlangıç aşamasından itibaren sosyal etkileriyle birlikte değerlendirilmeli. Daha ortaya çıkarken, kullanılırken, ticari kullanıma girerken. Bunun için özel sektör, işte devlet ve daha geniş bir katılımla nasıl işte hava kirliliği için önlemler alınıyor, sigara için önlemler alınıyor. Bu çok daha vahim sonuçları olan bir şey. Bunun için üç tane şeyi yapmak şart. Bir kere tehlikeli yönlerini baştan önlemek. İki, işsizliği önlemek. Çünkü bunlar tamamen serbest bırakılırsa çok büyük işsizlik olacak. Üç, bunları geliştirmek. Gelecekte nerelerde kullanılacağını. Bunların saptanması sosyal ve teknik gelişmenin bir arada ilerlemesini sağlayabilir, sağlar yani. Dolayısıyla bu yaklaşım çok bence değerli bir yaklaşım. Çok yani bunu, siyasi kişiliğin bunu yazmış olması önemli değil. Yani kendisi son derece önemli bir şey. Yani tabii yazması da olumlu ama bu ondan çok daha ötede ve dünyada bu şekilde hani biz dünyaya bir şey yapıyoruz anlamına söylemiyorum ama yani dünyada tabii çok yerleşik, yüzlerce yıllık çok oturmuş sistemler var. Birden orada başka şey düşünmek belki daha zor. Türkiye belki daha kritik konularla karşı karşıya. Onun için Türkiye'den böyle bir fikir tabii önce Türkiye'ye <laughs> yararlı olabilir. Umarım dünyada bunu değerlendirir. Bu süreçlerde ekonomik koşullarda da değişiklik yapmak gerekiyor. Mesela finans çok gerekli. Finans olmasın veya çok devlet fazla kontrol etsin. Onu kesin olarak düşünmüyorum. Çünkü o zaman ekonomik sistem yürümez. Ama finansın katma değer içindeki payına göre karlar içindeki payı çok aşırı. Bu çok önemli bir istatistik. Çünkü 2008 krizinde bu durum ortaya çıktığı zaman tabii azaldı karları. Finans hemen bir sene daha bitmeden eski haline geldi ve çok yüksek devam etti. Halbuki kriz finans kriziydi. Dolayısıyla yani biraz daha karların ölçülü olması gerekiyordu ama böyle bir şey olmadı. <clears throat> Şimdi dünyadaki sorunların tümünü saymaya vakit yok. Özetini bile tamamen paylaşmaya vakit yok. Fakat bazılarını belki belirtmek gerekebilir. Bunlardan bir bölümü işte siber güvenlik vesaire çok ciddi konular. Şimdiki gibi değil. Yani bu tehlikeler katlanabilir. En büyük sorun belki bir numara eşitsizlik. Eşitsizlikle bütün bu sorunların çözümlerinin kısıtlı kalması arasında da bir ilişki var ve regülasyon. Bütün bunlar nasıl düzenlenecek? <coughs> Avrupa Birliği bu konuda oldukça ileri. Dünyada ileri. Teknolojide en ileri değil ama düzenlemede daha ileri. Eğer sosyal bilgi ekonomisi benimsenirse o zaman bir kere bütün bu alanlarda sonradan sürprizlerle karşılaşmak yerine baştan beraber bu iş yönetilebilir. Mesela verimlilik çok artabilir. İnsanlığın ihtiyaç duyduğu pek çok şey daha kolay. Yeşil dönüşüm çok daha başarılı bir şekilde yapılabilir. Girişimler çok daha kolay teşvik edilebilir. Böylece gençlerin hem istihdam hem gelişim hem yeteneklerinin kullanılması, eğitim çok daha ileri gider. Mesela bir örnek daha vereyim. Bu yapay zeka her şeye bir formül bulmuyor ama çok kısa bir süre sonra, yani bu somut bir şey, spekülasyon değil, sayısal ikiz deniyor. Size danışmanlık yapıyor. Şimdiden işte zaten belli bir düzeye gelmiş, şu daha iyi, şu şöyle tavsiyeler veriyor. Ama o zaman <coughs> yani hemen hemen %80-90 ne yapmanız gerektiğini tecrübeye dayanarak çok yararlı bir şekilde size söyleyecek ve eğitim sağlayacak. Çok üst düzeyde. Buradaki olumlu şey herkes bu eğitimden yararlanabilecek. Olumsuz şey zaten eğitimi belli bir düzeyde olan çok daha fazla yararlanacak. Zaten sermayesi olan şirketler veya kişiler büyük imkanlara sahip olacağından bunların en iyilerini yaptıracak. En yüksek bilişim kapasitesini kullanacak. Eğer buna müdahale edilmezse eşitlikçi bir yaklaşımla, dolayısıyla sosyal bilgi ekonomisiyle o zaman uçurumlar çok büyüyecek. Sürdürülemez hale gelecek. Yani sadece eşitlik iyidir diye değil, tabii ki etik açıdan değil, tabii ki etik açı önemli ama yani toplumsal gelişme sürdürülemeyeceği için de böyle bir sistem benimsemek gerekiyor. Bu piyasa ekonomisinin kalkması değil, sağlıklı bir şekilde regüle edilmesini bunun içine monte eden, baştan yani sistemik hale getiren bir yaklaşım söz konusu. Türkiye'de durum nedir? Türkiye'de aslında kanımca kapasitesi çok yüksek.
Bu şaşırtıcı gelebilir fakat çok kötü kullanıldığı için, tahrip edildiği için yönetişim yoluyla bu kapasitede de erime şimdi başladı. Bütün bu gelişmeleri alıp uygulama açısından çok ciddi sorunlar ortaya çıkmaya başladı. Yoksa mesela şu tabloda da görüldüğü gibi otomotiv ihracatı, üretimi, kimya üretimi, tekstil değil sadece işte makina 25 milyar dolar makine üretimi 254,2 milyar dolar ihracata ulaştı. Çok kötü yönetildiği halde, berbat bir makroekonomik yönetim olduğu halde bir savunma sanayinde bir ihracat artışı yaptı. Bunlar yapabileceğinin dörtte biri. Yani eskiye göre daha çok gözüküyor çünkü bir birikim oldu ve Türkiye'de girişimciler dinamik, çalışanlar dinamik. Ama yol yavaş yavaş tükeniyor bu şekilde. Yani olağanüstü şu son birkaç haftada bile olağanüstü büyük teknolojik atılımlar ve bunların olağanüstü <coughs> sonuçlarının alınacağı bir dünyada bunlardan kopuk kalmayı arttıracak bir tutum kabul edilemez. Son derece sakıncalı. Bu potansiyelini Türkiye'nin kullanabilmek için yapılacak birinci şey yönetişimi değiştirmek. Bunu yalnızca siyasi anlamda kesin olarak söylemiyorum. <coughs> İkincisi, bu teknolojik gelişmeyi kritik alanlarda her şeyi Türkiye gelemez, her şeyi Türkiye yapamaz ama Türkiye'de kontrol edebilecek kapasiteyi geliştirmek. Bunu böyle her şey yapılsın anlamına söylemiyorum. Mesela bu sistemin maliyeti giderek düşüyor, para yeter buna ama yetkinlik lazım. O da elde edilebilir ama akıllı bir yaklaşımla. Neden bu önemli? Çünkü bu sistemler birisine ait oluyor. Birisi tarafından kontrol ediyor bir şirket. Hangi yere aitse onlar kontrol ediyor. Mesela savunma alanında onlar kontrol ederse bu iyi değil. Daha önemli bir kontrol var. Bunlar eğitilirken nerede eğitilirse oradan öğrendiğini aktarıyor insanlara. Mesela bir çocuk bir şey soruyor. O yanıt o nasıl kurgulandıysa o şekilde oluyor. Yani yasaklansın değil tabii. Her görüş oraya da yer alsın ama belirli bir tarafa yönlendirilmesin. Bütün bunlar da gerçekten sofistike bir şey gerektiriyor, bir yaklaşım gerektiriyor. Türkiye'nin bunu yapma kapasitesi var. Eğer sağlıklı bir yönetişime kapılırsa, yönelirse ve Yoksa mesela Türkiye'de bir örnek vereyim. Araştırma geliştirmeye verilen para az değil. OECD'nin ortalamasının altında ama çok düşük değil. Fakat ihracatında yüksek katma değerli ürünlerin payı yalnızca %3,7. Dolayısıyla buradan Türkiye kopuyor. Türkiye'nin varlıkları dünyadan kopuyor. Startup'ta bir ara oyunlarla çok ileri gitti çünkü kapasitesi vardı ama bakın burada yine daha düşük kalan yerler arasında dünyada ve yalnızca varlıkları Türkiye'nin geride kalmıyor. Yönetişim kapasitesi ve kendini düzeltme ve dünyayı yakalama kapasitesi azalıyor. Mesela burada açık renkler yüksek katma değerli ürünler, diğerleri ileri. Buradaki farkı da görüyorsunuz ve kişi başına bilgi ekonomisi endeksi bütün başarılı olanlar biliyorsunuz burada bilgi ekonomisi endeksi yüksek ülkeler. Türkiye bunlar çevre ülkeler olduğu için ortada. Eşitsizlik korkunç artıyor Türkiye'de. Toplam faktör verimliliği artmıyor. En kritik, ben size bu grafikle konuşmama son vereceğim. Zamanı aşmamak için. Burada en sağdaki maalesef çubuk yapay zeka yetkin iş gücünün başka ülkelere gidişi. En sağda Türkiye var. En fazla yurt dışına genç beyinlerinin gittiği ülke Türkiye. Bunu genelde biliyoruz ama böyle burada yapay zeka uzmanları için OECD tarafından hazırlanmış bir istatistikte görmek bence ne yapılması gerektiğini bütün çıplaklığıyla gösteriyor. İşte sosyal bilgi ekonomisi bütün bunları tersine çevirecek ve Türkiye'ye kapasitesini kullanma imkanı verecek hak ettiği gibi. Teşekkür ederim.